Merhabalar, ben Ömer Faruk Koç. Bugün sizlerle bir H T M L belgesinin yapısını işleyeceğiz bu videomuzda. İlk önce e, bir tane H T M L dosyası oluşturalım. Yeni sağ tık yeni metin belgesi tıklıyoruz ve metin belgesini oluşturuyor. Ama ve lakin ben bunu H T M L'e çevirmeliyim ve bunu ben bir önceki dersimde göstermiştim. Ama ve lakin bu derste de tekrardan göstermek istiyorum. C T R L A yaparak hepsini silin. Ee, istediğinizi yazabilirsiniz. Deneme H T M L yazdım. Okeyledim. Evet ve H T M L dosyam oluştu. Şurada e, D M nokta H T M L Sublime Text'ime sürüklüyorum ve e, kod yazmaya şu anda hazırım. H T M L belgesinin yapısında e, birden fazla demek isterdim. Ama ve lakin üç tane yerden oluşuyor H T M L dosyam. Ben bunu görmem için Sublime Text'e küçüktür işareti H T M L yazıp tab'a basıyorum ve otomatik olarak bana bir e, da yazmam gerekenleri e, Sublime Text'ime atıyor. Burada doctype nokta doctype boşluk H T M L, H T M L, head kısmı ve body kısmı oluşmuş. Doctype H T M L nedir e, ve neden kullanılır? Bunu her her yazdığınız H T M L dosyasına e, eklemek zorundasınız. Bunun e, amacı şudur. Doctype H T M L kısmı bana şunu ifade ediyor. E, tarayıcımızda yani browser'ımızda e, bu belgenin hangi tipte olduğunu tarayıcıya e, bildirmek için kullanılıyor. Doctype kullanılmasaydı tarayıcılar sayfa standartlarına uygun olarak yorumlayacaktı. Yani dolayısıyla bizlere farklı sonuçlar verecekti. <clears throat> H T M L belgesi, pardon, H T M L etiketi var. E, kodlarımı bu iki etiketin arasına yazıyorum. Birincisi burada, ikincisi de burada. Ve e, head kısmında title etiketi var. E, title etiketi şunu ifade ediyor. E, başlık. Yani e, şöyle yazalım. Fcyber Akademi YouTube. Yanlış yazdım ama YouTube kanalı. C T R L S ile e, sayfamı kaydediyorum ve D M nokta H T M L'e giriyorum. E, bu title kısmı sayfamın burasında gözüküyor. Fcyber Akademi YouTube <laughs> kanalını ifade ediyor.
Şuraya U koymam lazım. Ve e, body kısmım var. Body kısmında da ben e, nelerimi yazıyorum. Paragraflar, listeler ve diğer elemanların hepsi burada. Programcılığın temelindedir. E, H bir ile ben e, bir Hello World yazayım. World. Umarım doğru yazmışımdır. <clears throat> C T R L S yaptım. Hello World'ümü yazdım. H bir e, başlıklar için kullanılıyor. Bunu daha sonraki derslerimde ifade. Burada H bir arasında, H bir etiketleri arasında Hello World'ümü yazdım. C T R L S yapıyorum. Ve deneme nokta H T M L dosyamı bugün açılacak mı? E, Hello World yazısı çıktı. Belgesinin yapısı H T M L etiketi, head, e, body'den oluşuyor. Yani toplamda üç kısımdan oluşuyor. Bu videomda bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.